Türk toplumu çok zaten tansiyonu yüksek bir toplum haline geldi.
İnsanların tansiyonunu yükselten neden nedir?
Birçok neden var ama birinci planda herhalde beslenme hatalarını, kilo yönetimini ve stresi koymak lazım.
Gerilim, stresin ne kadar payı var bunda? Yüksek mi payı?
Çok fazla gerilim, stres, endişe, korku, güvensizlik gibi bugün en çok yaşadığımız çatışma duyguları ilk önce vücudunuza daha fazla adrenalin, daha fazla kortizol salgılıyor. Sonuçta tabii yüksek doz adrenalin, megadoz kortizol derken tansiyonunuz fırlıyor.
Tansiyonu düşürmek için ne yapmak gerekiyor? Önerileriniz ne olacak?
Tuz kontrol altına alınmadan tuz tüketimi, kilo kontrol altına alınmadan, varsa çok ciddi stres problemi, çok ciddi alkol kullanımı, sigara kullanımı gibi, sigaranın ciddisi yok her türlüsü, ortaya konulup çözümlenmeden, yani yaşam tarzında lazım gelen öncelikli değişimler yapılmadan ilaca başlamamak lazım. Hipertansiyon tedavisinde diyet önlemleri, yaşam tarzı değişimleri, kilo ayarlanması ve en son çare olarak ilacı düşünmek, ilacı da mutlaka hekim kontrolü altında almak gerekiyor.
Özellikle hipertansiyon hastalarına iyi gelebilen bir besin maddesi var mı?
Daha az ilaç kullanarak bu işi çözebilir miyim ya da ilaç kullanmadan çözebilir miyim diye düşünüyorsanız, bir, daha çok potasyum tüketmeniz lazım. Yani daha çok kayısı, daha çok şeftali, daha çok muz, daha çok portakal, kilo almamak koşuluyla. Yani potasyumdan zengin besinlere öncelik vermeniz lazım. Belki abartmadan haşlanmış patates, ekmek yerine mesela bir dilim ekmek yerine bir orta boy patates. İkincisi daha fazla magnezyum tüketmeniz lazım. Magnezyum içeren gıdalara öncelik vermeniz lazım. Nedir onlar? Ceviz mükemmel, badem iyi bir kaynak, fındık iyi bir kaynak. Yalnız bunların 100 gramında, yani koca bir avuç aldığınız zaman büyükçe bir avuçta 600 kalori gibi ciddi bir enerji kaynağı olduğunu bilmeniz lazım. Bunu tabii bakliyatla, tahıllarla falan da zenginleştirirseniz magnezyumu daha çok alırsınız. Daha az sodyum. Biraz önce söyledim. Yani daha az hazır gıda, daha az paketlenmiş gıda, daha az tuz tüketmek ve her gıdayı aldığınız zaman etiketin üzerinde sodyum olup olmadığını mutlaka kontrol etmek ve miktarını araştırmak lazım. Fiber tüketmek, daha çok posa. Yani posalı besinleri daha çok tüketmek. Nasıl yapacağız posa işini? Çok sebze yiyeceğiz. Çok meyve yiyeceğiz. Yani hayatımıza daha fazla yeşillik koyacağız. Ve mümkün olduğu kadar da bunların doğal olanlarını, Hormonsuz olanlarını tercih etmeye çalışacağız. Çok yaygın bilinen bir şeyi hatırlatalım. Sarımsak. Sarımsak tansiyon üzerinde etkili mi? Çok ayrı görüşler var. Ama ben daha çok sarımsak yemenin tansiyon üzerinde faydası olabileceğini düşünenlerdenim. Sarımsağı tansiyonunuzu emanet etmeli miyiz? Hayır. Doktorunuz ilaç kullanın diyorsa ilacı kullanın. Narın son zamanlarda tansiyon düşürücü etkisi gerçekten çok tartışılıyor. Nar suyunun. O da destekleyebilir. Ben de çok hastamda müşahede ettim ki taze sıkılmış nar suyu yarım bardak, dörtte bir bardak bile tansiyonu ayarlamada etkili olabiliyor.
Nasıl egzersizler önerirsiniz?
Aerobik egzersizlerin hepsi iyi geliyor. Yüzmek de iyi geliyor, yürümek de iyi geliyor, zıplamak da, ip atlamak da. Hipertansiyona kötü gelen egzersiz, çok önemli bir soru sordunuz. Kötü gelen egzersizler var. Kan basıncı gerçekten yüksek olan biriyseniz özellikle çekme, itme, ağırlık kaldırma gibi direnç egzersizlerine den uzak durmanız lazım.
Gerilimden, stresten nasıl uzak duracağız? Buna ilişkin bir öneriniz olacak mı? Nasıl insanlar kendini rahatlatabilirler?
Yani görmezden gelmek, affetmek, hoş görmek, zaman zaman unuttuğumuz bu iç yolculuklara çıkmak, biraz inanç dünyamızı son zamanlarda çok üzerinde duruyorum bunun. İnanç dünyamızı zenginleştirmek, sosyal bağlarımızı, sosyal örgütlenmemizi güçlendirmek, biraz daha ailemiz, aile ilişkilerimiz, hemşehrilerimiz, hemşehri ilişkilerimiz. Çünkü bunlar bir şekilde bizi kendimizi güvende hissetmemizi sağlıyor. Biraz daha iç yolculuklara çıkabiliriz. Biraz daha azla yetinmeyi deneyebiliriz. Biraz daha hız kesebiliriz. Hayatı ıskalamamızın temel nedenlerinden birisi bu hızlı yaşam. Biraz daha hırs frenine daha sert basabiliriz.